Ama ben de arkadaşlara çok ısrar ettim.
Sayısını bir astsubay, üç yüz, üç yüz manuel araçtan oluşmaktadır.
Ülkemizde tarihi şan ve şerefle dolu jandarma teşkilatımıza böylesine bir bina yapmaktan gurur duyuyoruz. Bunu paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Vatandaşımızın can ve mal güvenliği için gecesini gündüzüne katılan teşkilatımıza bu tür binalar her zaman layıktır. Ben bu vesileyle yapanlara teşekkür ediyorum.
Sorumluluk bölgemizde komutanlığımıza bağlı elli yedi jandarma karakolu görev yapmakta olup burada sizlerin değerli katılımlarıyla İzmir iline kazandıracağımız Çoraklar Alospi Jandarma Karakol Komutanlığımız elli sekizinci karakol olarak yüce Türk milletimizin ve vatandaşımızın hizmetine girecektir.
Bu bölgenin güvenliğini sağlayacak olan jandarma karakolumuzun açılışı vesilesiyle bir aradayız. Gayet güzel bir bina yapılmış. Öncelikle emeği geçenlere, katkı koyan herkese devletim adına, milletim adına teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ülkemiz büyüyor, gelişiyor, daha da gelişecek. Aliağa'nın e, istikbalini çok parlak görüyorum. Ben bunu her zaman ifade ediyorum. Ali, Aliağalılarla bir araya geldiğimizde işte İzmir merkeze dört buçuk milyonluk bir metropole yirmi dakika mesafedesiniz. Otobandan çıktınız mı buraya o yirmi yirmi beş dakikada geliyorsunuz. Burası çok daha gelişecek. Yeni e, gelişme bölgeleri, yeni organize sanayi bölgeleri de ilave edilecek. Aliağa Limanı hızlı bir şekilde gelişiyor. Zaten devletimiz yetmişli yıllardan bu tarafa buraya stratejik bir takım yatırımlar da yapmış. E, o anlamda e, Aliağa Belediye Başkanımıza da her gördüğümde, her fırsatta söylüyorum. Aliağa'nın geleceği çok parlak. E, bu noktada e, gayret gösteren, çalışma yürüten bütün arkadaşlarımıza devletim ve milletim adına bir kere daha şükranlarımı sunuyorum. Bu karakolun, e, buranın asayişine, Aliağa Organize Sanayi Bölgesi'nin huzuruna, güvenine ve sizin burada huzur içinde üretim yapmanıza katkı sağlamasını temenni ediyor. Hayırlı uğurlu olsun diyor. Emeği geçenlere bir kere daha teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Buradayız.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah.
Buradayız Sayın Valim.
Şey,
Başarılar.